Öncelikle sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve Aziz
Bugün ilimiz için heyecanlı ve önemli büyük, önemli bir günü hep birlikte yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı sosyal konut projesi kapsamında ilimizdeki sekiz yüz adet konutun hak sahiplerini bugün hep birlikte belirliyoruz inşallah. Bilindiği üzere dört yüz altı hak sahibini dün belirlemiştik. Böylece toplamda ilimiz genelinde yapılacak olan iki bin yedi yüz altı konutun hak sahipleri bugün itibariyle belirlenmiş olacak. Sözlerimin başında bu konutların şimdiden talihli ailelerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
iki bin yirmi üçe giderken Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız koordinesinde TOKİ aracılığıyla asrın en büyük projelerinden birinin bugün kura çekimindeyiz. Türkiye genelinde ilk evim ilk iş yerim projesinde inşallah bugün Sivas merkez ve bir kısım ilçelerde kura çekimiyle hemşerilerimiz inşallah ev sahibi olacak.
sıfır bir iki on üç bin elli sekiz Naciye Acar çekelim. on bir bin sekiz yüz otuz dört. Engelli vatandaşlarımıza ilk hak sahibimiz Fatih Algan çekelim. on dört bin iki yüz seksen sekiz.
Ee, çok heyecanlıyım.
bin doksan dokuz
Eşimin adına çıktı.
Erkan Ağbaş çekelim.
Ee, emeğe geçen herkese çok teşekkür ederim. Oğlum da yazıldı, inşallah ona da çıkar.
yetmiş beş Emre Şahin çekelim.
Kardeşime çıkar, yanımdaki de kardeşim.
on iki yüz elli üç
Ben yirmi sekiz yıllık evliyim. İlk defa evin sahibi olacağım.
Esme İlter çekelim.
Çok teşekkür ederim herkese.
Yirmi altı bin yedi yüz otuz iki.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
üç yüz seksen dört.
Mutluyum. Allah'ım herkese nasip etsin.
Böyle bir numaramız yok.
Bekleyen herkese.
Çekelim. Yirmi bir bin yüz doksan iki. Hanifi Yıldız çekelim.
Gün geceye, gece güne döndü. Köklü geçmişimizden.